27. testimizin ikinci sorusu karşımızda gençler, bize yine asıl anlatılmak isteneni soruyor. Yani ana düşünceyi ne ile ilgili? Ergenlik çağındaki insanlarla ilgili. Bakalım paragrafımıza. O uzun bir cümle bu, bir paragraf. Bir bakalım. Ergenlik çağındaki bir insan psikolojik yapısının normal seyri dolayısıyla sürekli var olan başarılı olma isteğini doyurma maksadıyla yaptığı yüksek motivasyonlu her spor faaliyeti kanalıyla o maksadın neticesiyle karşılaştırılamayacak derecede köklü ve kesin kas gelişimi sağlar. Önce bu paragrafı bizim, bu uzun cümleyi güzelce bir anlamamız lazım. Maksat neydi? Amaçtı. Netice nedir? Sonuç. Şimdi bir kere en sonda bize diyor ki o amacın sonucuyla karşılaştırılamayacak derecede köklü ve kesin kas gelişimi sağlar diyor. Bunu yapan neymiş? Bu başarılı olma isteğini doyurma amacıyla yaptığı yüksek motivasyonlu her spor faaliyeti kanalıyla diyor. Şimdi diyor ki size, siz psikolojik yapınızın seyri dolayısıyla ergenlik çağında bir insansanız eğer sürekli içinizde bir başarılı olma isteği var. Sürekli de bunu doyurmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla bu motivasyonla, bu yüksek motivasyonla yaptığınız her spor diyor, bu motivasyon içindeki süreçte size çok köklü ve kesin bir kas gelişimi sağlar diyor. A'ya bakalım. Başarılı olma isteklerinin gayri ihtiyari oldu. Bununla ilgili bir şey yok. Gayri ihtiyari ne demek? Olağan, kendiliğinden bir çaba sarf etmeden istemsizce çıkması demek. Başarılı olunca özgüvenlerinin arttığı. Özgüvenle ilgili bir şey yok burada. Bunu kullanamam. Belli bir süre sonra bu isteğin sona ereceği, bununla alakalı hiçbir şey yok. Yeterli spor olanağının spor olanaklarıyla ilgili de hiçbir şey yok. Spor sürecinin başarıdan önemli olduğu. İşte bakın tam da bundan bahsediyordu. Yani başarı değil orada. Başarılı olma isteğini sürekli yaşaması ve bu motivasyon. O süreç bu motivasyonla gerçekleştiği için çok önemli diyor. O motivasyon sizde kesin bir kas gelişimini sağlıyor. Buna yardımcı oluyor diyor. Bu yüzden cevabımız tabii ki Edirne olur.